Bugün bağımlılıklardan konuşacağız dostlar. Biraz bilimsel, biraz tasavvufi bir bakışla. Ama önce şunu vurgulamak isterim. Bağımlı olan sen değilsin, bedenin. Ve bedenin de sen değilsin. O senin bineğin. Bu videoyu seyrederken bunu aklından çıkarma. Alışkanlık kötü bir şey mi? Hayır. Aksine alışkanlık insan beyni için enerji tasarrufu sağlar. Yani bir nevi beynin aşırı yüklenmesini engeller. Ama insanların farkındalıkları yüksek olmadığı için alışkanlıklar zamanla bağımlılığa dönüşür ve bu dönüşüm kötüdür. İnsanlara zarar vermeye başlar. O zaman şunu sormak gerekir. İnsanlar neden alışkanlıklarını fark edemiyor ve bırakamıyor? Çünkü sürekli farkında olmaya zorlanan bir beyin de aşırı enerji tüketir. O yüzden beyin sürekli bir farkındalıkla yaşamak istemez. Otomatik pilotta en az enerjiyle yaşamak ister. Canı pahasına olsa da. İnsanlar bazı alışkanlıklarını bırakmamak için hayatlarından vazgeçerler. Oysa tasavvuf ehli sufiler der ki, yola girmek isteyen önce bağımlılıklarından arınmalıdır. Neden bunu söylerler? Çünkü bağımlı kişi yolda duramaz. Bağlandığı şey onun zinciridir. Zincir demek hafif kalır, putudur desek daha yerinde olur. Hakikat yolunda putlarınla yürüyemezsin ama La ilahe illallah zikri sana rehberlik edebilir. Hoş geldiniz dostlar. Gelin bugün alışkanlıklardan, bağımlılıklardan ve bunun yola etkisinden konuşalım. Bağ nedir? Neden sarar bizi? Nasıl kördüğüm olur? Kim bağlanır? Kim bağlar? Nefs görünmez bir iple başlar işe. Yani bağlayan nefstir. Bedenini bağlar. Bunu beyin aracılığıyla yapar. Neden bağlar? Ruhunu etkisiz bırakıp safi beden olman için. Beyin niye aracı olur? Çünkü yapısı gereği az enerji harcamak ister. Bağımlılık nedir? Bağımlılık beyindeki ödül sistemini etkileyen bir durumdur. Nörobilimsel olarak dopamin gibi kimyasallar aşırı salındığında beyin bu zevki tekrar arar ve alışkanlık başlar. Sonra da kronikleşir. Psikolojiye göre bağımlılık genellikle travma veya duygusal eksikliklerin sonucudur. Çocuklukta yaşanmayan sevgi, güvensizlik gibi. İnsan maddeye, telefona veya bir ilişkiye değil, içindeki boşluğa bağımlı olur. Bu boşluk dolmayınca bağımlılık bizi yer bitirir. Tasavvufta ise bu, nefsin görünmez ipleriyle başlar. Nefs bizi bedene mahkum eder. Bir telefon, bir oyun veya bir insanla. Zamanla bu ipler kalınlaşır ve irademizi ele geçirir. Bilim de bunu doğrular. Alışkanlıklar beyindeki otomatik reflekslere dönüşür. Tasavvuf bu kavgayı farkındalıkla barışa çevirme işidir.
İnsanın kendisiyle kavgası dışarıdaki her kavgadan daha yıpratıcıdır. Belki aklını oyalamak için, belki kaçmak için, belki sakinleşmek için başvurduğun küçük şeyler zamanla seni bitirir. Öyle bitirir ki bittiğini bile bile ona karşı koyamaz, o bağımlılığa devam etmekte ısrar edersin. Çünkü belli bir zaman sonra alışkanlıktan bağımlılığa geçen koşullar artık iradeni kontrol altına almış demektir. Ve bu da kararı senin değil, onun verdiği anlamına gelir. Senin ölmen pahasına o karar vermeye devam eder. Bağımlılık sebep değil sonuçtur. Neyin sonucu olduğu sorusunun cevabı ise insanın derinlerinde yatar. Duygusal boşluklar, travmatik deneyimler ve ruhsal eksiklikler. Beyin, bir şey olmaz, bu basit bir alışkanlık, ne zaman istersen bırakabilirim der. Öyle de güvenir kendine. Ama nefs ağlarını örmeye başlamıştır bile. O görünmez iplerle başladığı bağlara o kadar çok ip ekler ki o görünmez ip zamanla kalın bir urgana döner. Alışkanlıklar düşünce kalıplarına dayanır. Sabah uyanınca telefona uzanmak bile artık beynin otomatik refleksidir. İşte o anda farkındalık başlar. Elimi uzatıyorum ama neden? Nefsin hareketini fark etmek, onu durdurmak yolunda atılan en büyük adımdır. Bu bir mücadele değil, bir gözlem işidir. Zor mudur? Evet, zordur. Ama mümkündür de. İşte bir şeyi olumlu yönde alışkanlığa çevirmek de tam olarak budur. Bile bile her defasında konsantre olarak farkındalıkla ve nefse savaşla üstesinden gelmek. Belki 3 ayda olmaz, belki bir yılda olmaz ama sabırla olur. Çünkü bu yol bırakabilenlerin yoludur. İnsanın en büyük engeli nefsin bahaneleridir. Benim kalbim temiz, ben kimseye zarar vermiyorum. Biraz içiyorum ama kimseye zararım yok. Bu sözler kulağa masum gelir. Ama hepsi nefsin tuzaklarıdır. Çünkü zarar vermiyorum diyen en çok kendine zarar verir. Kalbim temiz diyen belki de öfkesini, kıskançlığını görmezden gelir. Ve ibadetiyle övünen bazen o ibadeti bile nefsi için yapar. Tasavvuf ehli sufiler der ki, riya nefsin en gizli bağımlılığıdır. Kendini kandırmak farkındalığın zıddıdır. O yüzden bu yolda ilk adım dürüstlüktür. Evet, ben bağımlıyım. Evet, ben kaçıyorum. Ama artık özgür olmak istiyorum. İşte bu söz kapıyı aralar. Gerisi sabır ve teslimiyettir. Ama bil ki nefs sana bu sözü söylettirmemek için ve bu sözün arkasında durmaman için elinden geleni yapacaktır. Ama korkarak her gün ölmektense cesaretle gerçekten yaşamayı seçersen eğer, nefsten daha kararlı, daha uyanık, daha cesur olman gerekir. Şimdi küçük ama etkili birkaç adımda egzersizlerimizi sıralayalım. Farkındalık egzersizi. Sabah uyandığında hemen hiçbir şeye uzanma. Sadece nefes al. Düşün. Bugün ben kimi yönetiyorum, ne beni yönetiyor? Bırakma denemesi.
Her gün bir şeyi bırak. Belki bir tek dal sigara, belki birkaç saat sosyal medya, belki bir öfke anı. Bir kerelik bile olsa bırakmanın tadına var. Yerine iyiyi koy. Boşluğu boş bırakma. Her bıraktığının yerine bir zikir koy. Bir dua koy, bir sevgi koy. Evren boşluk kabul etmez. Bunu unutma. Sabır tutumu. Zorlandığında kendine şunu hatırlat. Bu da geçer yahu. Ben değişebilirim. Çünkü gerçekten de insan değişir. Yeter ki niyet etsin. Bu egzersizler derin bağımlılıktan kurtarmaz ancak kurtulma umudun olduğunu gösterir. Alışkanlıklarda faydalıdır ama bağımlılıklardan kurtulmak için mutlaka profesyonel psikolojik destek alman gerekir. Eskiden dergahlara düşkün, bağımlı, alışkanlıklarına esir insanlar da gelirdi. Onlara ceza değil, şefkatle terapi uygulanırdı. Ama bu terapi bugünkü anlamdaki gibi değildi. Ruhun diliyleydi. Tekkelerde onlara şu uygulamalar yapılırdı. Nefsi aç bırakmak. Kişi bir süre sade yaşar, gereksiz hazlardan uzak tutulurdu. Amaç bedeni değil, isteği terbiye etmekti. Sohbet. Mürşit ve dervişler onunla sürekli konuşur, dinlerdi. Çünkü kalp, içinde bulunduğu kalplerin rengine bürünür. Yani insan iyiyle oturursa yavaş yavaş iyileşir. Zikir. Ya sabır, ya hafız, ya vedüd gibi isimlerle zikir yapılırdı. Çünkü nefsin hazını kesmenin yolu kalbi huzurla doldurmaktır. Nefs boş kalınca delirir, kalp dolunca sükunet bulur. Hizmet. Kişi kendisiyle uğraşmaktan kurtulsun diye halka hizmet ettirilirdi. Birine yardım etmek içteki sıkışmayı çözerdi. Uzlet. Bazen bir hücrede yalnız kalır, bir süre dünyadan uzaklaştırılırdı. Çünkü bazen insanı iyileştiren tek şey kendi sesini duymaktır. Unutma, bağımlılıklar seni tanımlamaz, sadece iyileşmeye çağırır. Bil ki her bağımlılığın altında bir eksiklik yatar. Psikolojik olarak o eksikliği bulduğunda, fark ettiğinde, anladığında bağımlılığın yarısı zaten gitmiştir. Belki bunu kendi kendine bulamazsın. İlla ki yardım gereklidir ama bu adım atmak sana düşer. Senin içinde hala özgür bir ruh var ve o ruh sesini duyurmak için sabırla bekliyor. Eğer bugün bu videoyu dinliyorsan demek ki o çağrıyı duydun. Bu tesadüf değil. Kendine acıma, kendine inan. Ve hatırla, her gün yeniden doğar insan, her gün yeniden başlamak mümkün. Bu videoda bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarıma katkı sağlamak isterseniz beğenmeyi, videoyu paylaşmayı ve düşüncelerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Sonraki videoyu da ilk seyreden olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz. Sevgi ve muhabbetle kalın dostlar. Hoşça kalın.